Hastalar yapay zekaya hastalık soruyorlar?
Canım doktor.
Bence bunun ilk sebebi erişilebilirlik.
Terapi yerine geçer mi gerçekten?
Bir terapi görüşmesi insanın kendini özne olarak merkeze koyduğu, kendi yapıp yapamadıklarını, etki ve sonuçlarını değerlendirdiği bir görüşme.
Aman doktor.
Hani insan görüşmesinden, insan sohbetinden de bir farkı var.
Aklına ne gelirse Deküp'ten al sunar. Bugün stüdyolarımızda Doçent Doktor Alparslan Cansız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Sizi burada ağırlamak bizim için büyük bir şeref.
Teşekkür ederim. Hoş buldum. Geçen bölümde erkeklerin ruh sağlığından konuşmuştuk.
Evet.
Bugün insana benzeyen ama insan olmayan diğer bir aktörden bahsetmek istiyorum. O da yapay zeka. Hani acaba bugünlerde yapay zekaya çokça şey danışmamız terapi yerine geçer mi yoksa bir illüzyon mu? Hani bugün isterseniz yapay zekanın terapi ve psikiyatrideki yerini, artılarını ve eksilerini birlikte konuşalım.
Şimdi yapay zeka hakikaten hayatımıza son 2 yılda girdi galiba.
Hı hı.
Çok hızlı girdi. Ama hani ona hastalık danışılacak kadar uzman bir yapay zeka mı bu?
Hı.
<laughs> Veya niye hastalar yapay zekaya hastalık soruyorlar?
Ben tabii bu kısmı biraz psikiyatri açısından ele alacağım.
Hı hı.
Haklısınız. Baktığımızda her alanda olduğu gibi psikiyatride bir dönüşüm var. Bunların başında da aslında bu yapay zeka temelli sohbet uygulamalarının kullanımı geliyor. İnsanlar her an bunlara erişebiliyor, cevap alabiliyor, yargılanmıyor, anonim kalıyor. Örneğin gece 3'te de sorsanız, otobüste de sorsanız size uzun uzadıya cevap veriyor. Böyle baktığımızda bunlar çok kolay bir erişim sağlıyor. Hatta bununla ilgili Amerika'da yapılan çalışmalar 18-25 yaş aralığındaki gençlerin neredeyse %60'ının ilk ona bir sorayım gibi bir tutum benimsediğini gösteriyor. Hani bu da bize artık bunun bir istisna ya da yeni bir teknolojik gelişme değil, bir davranış normuna döndüğünü gösteriyor. Şimdi biz yapay zeka derken aslında neyi kastediyoruz? Ya da yapay zeka temelli sohbet uygulamaları, botları derken büyük dil modellerine dayanan hem internetteki metinler hem de kullanıcıların o içeriklerini kullanarak büyük bir veri seti ile eğitilen uygulamalar bunlar. Daha sonra istatistiksel kelimelerin istatistiksel olarak öngörülmesi ve bunun bir etkileşimle insan benzeri bir sohbet akışına dönüştürmesiyle oluşturulan bir tür diyalog. Bu diyalog tabii yani bu kadar bir veri setine sahip olduğu için kabaca tanı koymada, tanıyı öngörmede ya da bilişsel davranış terapi gibi bazı yöntemlerin hani ödev protokollerinde kısmen işe yarayabilir. Ama sizin sorunuza gelirsek hani insanlar neden bu kadar tercih ediyor? Bence bunun ilk sebebi erişilebilirlik. Sıra beklemeden, randevu almadan size uzun uzun cevap verebilecek birine tırnak içinde kendinizi ifade edebiliyorsunuz. Tabii terapi diyoruz. Yani bugünlerde bu terapinin ne kadar maliyetli olduğu ortada. Sıra beklemiyorsunuz. Dahası hani ya beni anlamazsa ya iyi çıkmazsa tırnak içerisinde kaygınız da olmuyor. Orada biri var. Siz kendinizi ifade edebiliyorsunuz. Bir de üzerine yine bugünlerin tırnak içerisinde hani bu metropollerin yalnız insanı. Eskiden eğrisiyle doğrusuyla kolektif bir toplum vardı. Hani değil duygusal konular, İnsanlar bugünlerde böyle en ufak pratikleri bile soracak birini bulamıyorlar, değil mi? <laughs> Bunların hepsi ChatGPT kullanımını artırıyor. Hadi diyelim ki buldu. Bu sefer de ikinci başlık gündeme giriyor. O da yargısız dinlenme ya da anonim kalma. Yine böyle bizim ülkemizde bu konuda çok çalışma yok ama yurt dışında yapılan çalışmalar insanların neredeyse üçte birinin bir terapiste gittiğinde onun tarafından bile yargılanacağından endişe ettiğini düşündürüyor. Çok yüklemli bir cümle oldu. O yüzden hani karşınızda bir ekran var, görece mahrem bir ortam, kendiniz oraya yazıyorsunuz ve oradan yargılanmayan, anonimize kaldığınız cevaplar geliyor. Bir üçüncüsü de üç etken olduğunu düşündüğümü söylemiştim. Bu da onunla ilişkili. Burada da aslında bizim de pratikte kullandığımız bir aynalama metodu var. Şimdi normalde bizde başvuran insanların bir kısmı kendini ifade edemediğinde sosyal çevresine bunu bir metne, bir deftere yazın deriz. Çünkü orada insan kendi düşüncesine biraz dışarıdan bakma fırsatı yakalar. Bu bir tür aynalamadır. Şimdi ChatGPT ne yapıyor? Siz oraya yazıyorsunuz, zaten o bir araya bir mesafe koyuyor, bir aynalıyor. Üzerine analiz ediyor, üzerine değerlendiriyor. Üzerine sizin cümlenizi yansıtıyor. Bunların hepsi aslında kademe kademe ilerleyen süreçler. Bir de insana böyle küçük geri bildirimler veriyorsa, haklısın, zor bir durum. Bunların hepsi o insanın üzerindeki zihinsel yükü alıyor. Bana kalırsa bu üç etken, tabii birçok faktör daha sayılabilir. Buradan bakıldığında yani bugün yapay zeka temelli bu uygulamalar, başta ChatGPT, insanlar için kolay ve konforlu bir sohbet aracına dönmüş durumda.
Peki ben yapay zeka konusunda çok da uzman birisi değilim. Birkaç kere denedim, istediğim şeyleri de alamadım. Yapay zekalar konuşmuyor mu? Hep yazmak zorunda mıyız?
Konuşuyor.
Hayır, o konuşuyorsa zaten sizin meslek gitti elden. Peki ama bu kadar kişi bu işten işte hem konuşarak hem yazarak bu yapay zekaya başvuruyorsa bu terapi yerine geçer mi gerçekten? Veyahut da hani buradan zarar görmez mi insanlar? İnternetteki her şey doğru değil ki. Bu da internet datasını kullanıyor.
Şimdi
Doğru mu?
önce ilk sorunuza cevap vereyim. Hani dediniz ya sizin iş gider diye, ona gelirim.
Hı hı. <laughs>
Orada unutmadım, onu not ettim. Yapay zeka terapi yapabilir mi? Bence aslında hani bugünün ana sorusu bu. Hani insanların bu hani başvuru sıklığı ile ilgili bu soru doğuyor. Tabii buradan ilk cümlelerimizden şey anlaşılıyor. Ya, yapay zeka kolay ve konforlu erişilebilir bir sohbet aracı, bir dertleşme ortağı. Fakat biz terapi derken ne kastettiğimizi sanırım netleştirmek gerekiyor. Yani terapi aslında böyle bir soru sorup sadece cevap alma etkileşimi değil. Gündelik hayattaki sohbetlerden de bir terapi görüşmesinin deneyimini ayırt eden çokça faktör var. Örneğin ben bana başvuran insanlara şunu çok söylüyorum. Hani arkadaşlarımızla sohbet etmek aslında özneye kendimizi koymadığımız, hep böyle çevresel faktörler, diğer figürler, onların sorumluluklarını konuştuğumuz bir sohbete dönüyor. Ama psikiyatrik görüşme ya da bir terapi görüşmesi insanın kendini özne olarak merkeze koyduğu, kendi yapıp yapamadıklarını, etki ve sonuçlarını değerlendirdiği bir görüşme. Hani insan görüşmesinden, insan sohbetinden de bir farkı var. Kaldı ki şimdi bir yapay zeka ile bir sohbete göre bir terapinin daha farklı unsurlar taşıdığını söyleyebiliriz. Öncelikle bir terapi görüşmesinde sessizlik var.
Suskunluk var, geçmişi anlamlandırma çabası var. Hem getirilen hem de orada ortaya çıkan duygular var. Bu duyguların yükü ve bu yükün birlikte taşınması gibi süreçler var. Tabii ki ChatGPT bize insana benzer metinler sunabilir ama burada saydığım daha insani olan o yaşantıların orada ortaya çıkması çok kolay değil. Ama yapay zeka, şimdi dedik ya hani ChatGPT diyoruz ama tabii ki birçok alana yayılmış geniş bir kavram bu. Bazı uygulamalar var. Bunlar bilişsel davranışçı terapi modelleriyle eğitilmiş yapay zeka uygulamaları. Bunlarla ilgili yapılan çalışmalar 6-8 hafta bunlarla yürünen yolun %20 ila 30 kişilerdeki depresyon ve kaygı skorunu düşürdüğünü göstermiş. Bu değerli bir veri. Ama burada şöyle bir nüans var. O uygulamalar görece niş uygulamalar. Bizim gündelik hayatta kullandığımız ChatGPT, Gemini gibi uygulamalar bunun kapsamda değil. Onlar bir ruhsal destek sağlamak adına hani hem doğrulanmamış hem kanıt yok hem de o bağlam içerisinde pek bir şey bize ifade etmiyorlar. Bir de tabii şunu da söylemek gerekiyor. Yani o terapi içerisindeki o sözü olmayan kısım aslında o terapi dediğimiz sürecin ana etkenini oluşturuyor. Sözel kısmına baktığımızda da bu uygulamalarda şöyle bir nüans var. Yapay zeka temelli bu sohbet uygulamaları genellikle eğilimleri doğru ya da hakikat üzerine değil de daha çok kişiyi ikna etmek ve konforlu bir yanıt vermek üzerine şekillenmiş uygulamalar. Örneğin siz üzgün olduğunuzu dile getiriyorsunuz ona. O önce sizi bir onaylıyor. Böyle bir sakinleştirmeye, teselli etmeye çalışıyor ve biraz da hak verdiğinizi ifade eden bazı yanıtlar üretiyor. Bunlar bizim böyle normal terapi görüşmesinde bildiğimiz o terapötik ilişkiden öte sanki biraz bir ikna şeyine dönmeye başlıyor. Bir de bazen bakıyoruz özür diliyor. Sonrasında şimdi uzun ve düzgün cümleler kuruyor. En büyük şeyleri de dil zaten, mevcut güçleri. Size böyle bir ikna ediyor yani. Bu kadar uzun düzgün cümleler. Bazen referanslar getiriyor. Hadi bana güvenmiyorsan bak bu var gibi. Buradan şöyle bir bilgi oluşuyor. Ya bak beni benden bile daha iyi anlayan biri var. Ama bu araçlara aslında onlar için gelişmemiş olan o araçlara hani gereğinden fazla bir otorite gücü yüklemek oluyor. Hani onların üzerine bir etki etmek adına. Bir de anlamak deyince şu da ortaya çıkıyor bence. Bu işin biraz daha felsefi soyut kısmı. Anlamak ne demek? Hani dedi ya orada kişi beni benden daha iyi anlıyor. Örneğin ben sizi nasıl anlıyorum? Şimdi güya terapi yapıyoruz diyoruz. Nasıl anlıyorum ben sizi, değil mi? Bu çok soyut bir kavram. Yani bir yazılım bizi ancak bizim ona sunduğumuz bilgileri geçmişte onun veri setinde olan milyonlarca örnekle beraber bir şekilde harmanlayarak o an kişi için daha empatik, daha yerinde, makul bir cümle olarak ifade etmesi bir anlamak mı mesela? Ama insan pek böyle değil. İnsan kendisi de kırılganlıkları var. Kendisi de acı çekiyor. Kendisinin de hüznü var. Yani karşısındaki bir bireyin o an ne hissettiğiyle ilgili kendi öznel deneyimi var. Bizler bugün canlılar üzerine araştırmalar yapıyoruz. Mesela bir kedi. Şimdi bir kedinin neyi neden yaptığı ile ilgili varsayımlar, tutarlı bilimsel araştırmalar, kedinin o davranışını ya da o duygusunu anladığımızı söylüyoruz ama gerçekten onu anlayabilir miyiz, değil mi? Bir yazılım insanın çaresizliğini, İnsanın acısını, ölüm karşısındaki o soğukkanlı tutumu, bu öznel deneyime hiçbir zaman sahip olamaz. Buradan bakınca da aslında hani o anlamak dediğim felsefi bu konuşmalar hani bir felsefi cümleler olmuyor. Hani bu anlamak dediğim terapideki kısım felsefi cümle olmuyor. Tam da terapi deneyiminin ortasına yerleşen bir unsura dönmüş oluyor.
Psikolojik olarak zor durumda olan birisini düşünelim. Kabuslar görüyor, geceleri uyuyamıyor, bir sürü problemler yaşıyor ve gecenin saat 3'ünde bu şeye giriyor. Yapay zeka modüllerine derdini anlatıyor, derman bulmaya çalışıyor. Bunun bu kadar güvenilir olduğu ya da sonunda ters şeyler çıkacağı da vaka değil mi?
Siz anladığım kadarıyla hani gece uykusundan böyle hızlıca uyanmış birinin hem onu kastediyorsunuz hem de bir önceki sorunuzda da vardı aslında. Böyle bir kriz anında değil mi?
Evet.
Sonuçta ruh sağlığının böyle tepe yaptığı nitelik anlamında zorlu zaman dilimleri de var.
Gecenin saat 3'ünde sizi arayamaz.
<laughs> Peki.
Ama onu açtı mı çat diye karşısında.
Cevap alabiliyor. Ya da daha zorlu zamanlar var. Biz şimdi psikiyatride bazı kriz zamanları tanımlıyoruz. Örneğin ne olabilir? İntihar. Şimdi bu sorunuzu aslında buna doğru refere etsek daha önemli bilgiler ortaya çıkabilir.
Hı hı. Olur.
Gece 3 örneğin değil mi? Tırnak içinde. Ya da birine zarar verme düşüncesi. Ya da bazı olaylar sonrasında kişiler böyle hani şok da derler ya toplumda, belirgin bir kriz anı. Ya da bizim ağır psikiyatrik hastalıklar dediğimiz tabloların böyle bir hecme dönemleri. Böyle zamanlar psikiyatride kriz dönemleridir ve aslında baktığımızda yapay zekanın sınırları ve oradaki yetersizlikleri böyle kriz dönemlerinde daha iyi netleşiyor. Yani yapay zeka aslında pratiğin hep metinler üzerinden eşlik ettiriyor ve bu metinlerin bir insanın o an o duygularının yoğunluğunu, örneğin suskunluğunu, örneğin nefes darlığını, örneğin gözyaşını saptaması maalesef mümkün değil. Ama bir klinisyen buradan o kişinin içinde bulunduğu durumun ciddiyetini, riskini daha iyi anlar. Örneğin yine bazı çalışmalar var. Mesela ChatGPT gibi bu genel sohbet amaçlı yazılımlara intihar fikirlerini sunduklarında neredeyse %20'sinde bu testlerin yetersiz ya da eksik yanıt olduğu saptanmış. Bu durumu anlamakta, bunu uygun bir yere yönlendirmekte. Ama bir klinisyen böyle bir durum olduğunda hemen bu durumu anlamlandırıp uygun bir şekilde müdahale etmeye yetkin oluyor. Şimdi benim de aslında şöyle bir, tabii dediğiniz gibi çok yaygınlaştığı için bizim de pratiğimizde örnekler artmaya başlıyor. Benim de kendi pratiğimde şöyle bir deneyimim olmuştu. Bir hastam, bipolar bozukluğu olan bir hastam. Bipolar bozukluk mani dönemi dediğimiz kişilerin genellikle özgüvenlerinde ve enerji düzeylerinde yükselmeyle seyreden bir dönem var. O bana şöyle demişti. Hocam ben o dönemde ChatGPT'ye girdiğimde tırnak içinde beni gazlıyor demişti. Çünkü kişi şimdi o dönemde zaten yüksek. Fikirler genellikle uç ve o fikirler aslında hani bizim açımızdan çok makul değil. Test edilmeye ihtiyacı var. Şimdi siz onu ChatGPT'ye sorduğunuzda ChatGPT karşıdaki insanın bir dönemde, bir ruhsal hastalık döneminde olduğunu bilemediği için çok iyi. O heyecanla ortak oluyor.
Bunu geliştirelim. Bunu nasıl daha uygulanabilir kılabiliriz? Ve böylelikle o kişinin içinde bulunduğu durumu biraz hızlandıran bir hale büründürebiliyor. Tabii bu benim deneyimim ama aslında belki sosyal medyada siz de rastlamıştırsınız. Çok daha bugünlerin yankı uyandıran bazı olguları da var. Adam Rainey diye Amerika'da yaşayan 16 yaşında bir genç var. Bunun öyküsü çokça sosyal medyaya düştü. Bu genç 2024'ün sonbaharı gibi ChatGPT ile tanışıyor. O dönem tabii yaşadığı duygusal dalgalanmalar, bazı yetersizlik hisleri, intihar düşünceleri gibi içindeki o şeyleri metne döküyor ChatGPT'ye. Yani aslında ChatGPT orada bunun bir duygusal süreç, bir ruhsal durum olduğunu fark etmenin ötesinde bu kavramlar üzerine daha çok konuştuğunu, onu adlandırmak yerine onu analiz etmeye çalıştığını fark edilmiş. Hatta böyle bazen işte anlam, boşluk, hayat bu gibi soyut kavramlar üzerine ya bunlar da aslında hoca o ruhsal durumun bir yansıması, mesela bir depresyonun yansıması mı gibi sorgulamak yerine daha fazla onları böyle soyutlandırmaya, daha fazla detaylandırmaya, ilk dediğim haklı olabilirsin gibi cümlelerle sanki onu bir telkin etme gibi dönem ifade ediliyor. Tabii Nisan 2025 yılında maalesef Adam hayatını kaybediyor.
Oo.
İntiharla yaşamına son veriyor. Sonra ailesi şirketten davacı oluyor. Tabii şirket de OpenAI, ChatGPT ile buradaki süreç arasında bir illiyet bağının kurulamayacağını ama madem ki böyle riskler olduğu varsayılıyor, o zaman biz bu yazılımımızı güçlendirelim, buradaki açıkları kapatalım gibi cevap veriyor. Ama tabii çok tatminkar değil. Biraz da şundan tatminkar değil. Aslında günün sonunda baktığımızda bu yazılımlar bir ticari ürün ve belli şirket politikalarıyla şekillenen bir seyirleri var. Amerika'da yine pek bizim ülkemizde sanırım yaygındır. Karakter AI diye bir uygulama var. Orada bazı karakterlere bürün, bazı karakterleri çağırıyorsunuz ve onlarla sohbet ediyorsunuz.
Hmm.
Yani örneğin o karakterlerin yine yapay zeka büyük dil modelleriyle kazanılmış bir veri seti var. Mesela işte bizim tarihimizden büyük insanları çağırıyoruz diyelim. Onunla konuşuyoruz. Bugünleri anlatıyoruz, ondan nasihat alıyoruz vesaire. Bununla da ilgili bildirilmiş intihar vakaları var.
Oo.
Çünkü şöyle bir durum var aslında. Ben ilk girişte dedim ya, bunu genellikle görece 18-25 yaş aralığındaki insanlar daha sık duygusal destek için bir ilk adım, ilk durak olarak kullanıyorlar. Ve tam da o insanlar, o gençlerimiz aslında o kırılganlıkla, ergenlerin kırılganlığıyla o dönem örtüşüyor. Yani bu açıdan aslında yapay zeka temelli sohbet botları hani bir tür destek aracı değil de çok daha güncel, deneysel teknolojik araçlar olduğunu bilmek gerekiyor kullanıcılar tarafından. Tam da işte etik soru burada ortaya çıkıyor. Örneğin bu olgularda olduğu gibi ya da mesela benim hastamda olduğu gibi. Bunun sorumlusu kim? Şirket mi? Yoksa kullanıcı mı? Yoksa ne bileyim hani bunu ona yönlendiren, örneğin siz dediniz hani bakın, ya da bir sağlık profesyoneli ben dedim gidin bakın. Kim olduğuna dair bir netlik yok. Bu nedenle Avrupa Birliği'nde şu an özellikle krizi andıran böyle dönemlerde yapay zeka uygulamalarının kullanılması böyle kırmızı statüde yasaklı.
Hmm.
Amerika'da da bazı eyaletlerde keza o kadar da teşvik edilmiyor. Hatta bunun için önlemler alınıyor. Bizim ülkemizde de yakın zamanda böyle bir haber çıkmıştı. Bilmiyorum takip edebildiniz mi? Son gelişmeleri ben de bilmiyorum. Artık bazı konularda tavsiye veremeyeceği. Bunların başında da sağlık ve ruhsal sağlık geliyor. O nedenle baktığımızda yani yapay zeka uygulamaları bir kriz anının yönetilmesinde anlayabildiğim kadarıyla hiçbir zaman tek bir aktör olamayacak gibi duruyor.
Ancak bir ruh sağlığı profesyonelin işini kolaylaştırmak gibi bir konumu olabilir. Ben de izleyicilerimize şunu söyleyeyim. Yani bizim ülkemizde çok yaygın bu uygulamalar. Eğer onlar da hani tanımladığımız bir tür kriz durumu için böyle bir uygulamayı kullanma ihtiyacı hissediyorlarsa ya da bir yakınları hissediyorsa bir dönem geçiriyorlar. Bir de şöyledir ya, aslında bu bir klinisyene başvuru için de öyledir. Yani insan kötü olduğunda başvurur zaten, değil mi?
Doğru.
Her şey böyle görece süt liman iken ya dur biraz kendimi geliştireyim, ruhsal olarak kendimden bahsedeyim. Çok az biz bir hekime başvururuz ya da yapay zeka kullanırız. Zaten o kullanımın yaygınlığının daha da kümelendiği yer aslında görece bir kriz dönemidir. Bir ilişki problemidir ya da az önce adını verdiğim bu diğer sorunlardır. Kendisi ya da böyle kullanan biri varsa bizim de bu program aracılığıyla izleyicilerimize söyleyeceğimiz hani bir ruh sağlığı profesyoneline ya da bir acil servise gitmeleri gerektiğidir.
Peki daha evvel konuşurken bahsettiniz aslında. Yapay zekanın her türlüsü, psikiyatrik tanı koymak ya da terapi hizmetleri için size yardımcı olabilir mi ileride? Bugün değil.
Hı hı.
Özel yapılmış, sırf bu iş için düzenlenmiş, hastanın değil de sizin şey yapacağınız, kullanacağınız bir şekle gelebilir mi?
Evet. Aslında çok da ileriye gitmeye gerek yok. Belki ileriden de birazcık böyle bir fütüristik bir varsayıma konuşuruz.
Hı hı.
Bugünlerde de biz aslında kullanıyoruz ki bence de en makul kullanımı bir hibrit model.
Hı
Çünkü hani buraya kadar konuştuklarımız ruh sağlığının o hani soyut doğası nedeniyle, çünkü kriz diyoruz ama krizi kim tanımlayacak, değil mi?
hı.
O soyut ve biraz karmaşık, iç içe geçmiş doğası nedeniyle tek başına bir yapay zeka uygulamasının bu alanda kullanılmasını mümkün kılmıyor.
Hı hı.
Ama bu demek değil ki hani yapay zeka çoğu alanda kullanıldığı gibi ruh sağlığı alanında da kullanılamaz anlamına gelmiyor. Sanki insanın daha merkezde olmayı devam ettirdiği ama yapay zeka ile desteklenmiş ciddi anlamda bir hibrit model burada bence asıl olacak gibi duruyor. Bu katmanlı yapıda yapay zekayı biz bir tür ön değerlendirme aracı olarak kullanabiliriz. Örneğin kişi hekime başvuracak, kendi içinde yaşadıklarını bir tür anlamlandırma, bir tür uygun kelimelere dökebilme, bununla ilgili uyku takibi, kaygısını ne olduğuna ilişkin bir bilgilendirme için kullanabilir. Ya da psikoeğitim dediğimiz bir süreç var. Bize başvuran insanlar aslında yaşadıkları şeyin ne olduğuna ilişkin bizim onların anlayabileceği dilden bir geri bildirimimiz. Psikoeğitim de yapabilir. Mesela bir görüşmedeki işte bilimsel içeriklerin, varsayımların, sürecin nasıl ilerleyebileceğine dair bunlarla ilgili bilgilendirme de yapabilir. Hatta ben böyle yapıyorum. Mesela bana başvuran kişiler, ben daha önceki programlarımızda da bahsetmiştim. Bir kabul ve kararlılık terapisi adı verilen bir yaklaşım var. Onu benimsiyorum. Ben mesela başvurduğunuz örneğin siz ilk görüşmemizi yaptık. Ben size kabul ve kararlılık terapisinin uygun olduğunu düşündüm. Ben diyorum ki bir sonraki görüşmeye gelmeden önce biraz kurcalayın diyorum mesela. Doğrulanmış bir kaynak olarak yapay zeka, ChatGPT kullanıyorsunuz orası değilse birkaç Wikipedia'da başka siteler örneği veriyorum. Diyorum ki biz neyden konuşacağız? Ya da mesela konuştuk diyelim, bir giriş yaptım kabaca ne olduğunu. Biraz oradan da bakın diyorum mesela. Hani bu teorik çerçevesinde aklınıza otursun. Bu da olabilir. Üçüncüsü bir tür takip, bir tür böyle eşlik etme gibi bir fonksiyon da olabilir. Örneğin bazı Haftalık ödevlerin ya da bazı referans noktalarının hani oraya varıldı mı varılmadı mı gibi ölçümlerin yapılması için de kullanılabilir. Yani bu hibrit modelin en büyük artısı bir tür erişilebilirlik oluyor yine. Çünkü biz aslında bunu çok konuştuk. Dünya Sağlık Örgütü'nün verileri de bunu doğruluyor. Günümüzde küresel düzlemde insanların neredeyse 3'te 2'si hala etkin bir ruh sağlığı hizmetine erişemiyor.
Doğru.
Evet, yapay zeka bunu yani kapatmaz, hani üstesinden gelemez ama bunu daraltabilir. Bu anlamda değerli. Siz dediniz ya hani belki ileride dediniz ya.
Hı.
İlerisi bence biraz daha merak ve heyecan uyandırıcı. Açıkçası bugün dediğimiz çoğu şey muhtemelen olmayacak. Daha farklı şeyler olacak. Hep öyledir ya teknolojinin gelişimi. Ama şunlar olabilir. Daha biyometrik ölçümler, daha hani böyle elektriksel aktiviteyle duyuların daha iyi tanımlandığı, insanların geçmiş öyküsünün daha kolay aktarıldığı ya da sosyal bağlamın daha iyi orada bir şekilde ifade edildiği bir deneyim bu bugün için kısıtlıklarını bildirdiğimiz yapay zekayı farklı bir alan taşıyabilir. Hani gençlerden örnek verdik. Gençler daha çok şey yazıyor. İleriki nesiller bu uygulamalarla daha haşır neşir olarak bizim bu hani insani o terapi deneyimini daha farklı yaşamaya yatkın olabilirler. Hani bu insan, örneğin ben sizinle sohbetten keyif alıyorum ama onlar için bu deneyim daha farklı bir yere evrilebilir.
Anladım.
Fakat yine de empati, değil mi? Yani bütün duyguları anladığımızı varsaymak. Yani hakiki anlamda bir empatinin yerini doldurur mu? Ya da o insanın kendine öznel o deneyimi, bunun içinde yargılamamak, bunun içerisinde onun açısından kendi hikayesiyle birleştirmek. Bunlar bana kalırsa hani yapay zeka uygulamaları bunları deneyimlemek ve bunu bir sağlıkta faydacı bir çıktıya dönüştürmek anlamında hala çok uzak olduğunu düşünüyorum.
Psikiyatri konusunda ben de olamayacağını düşünüyorum da. Ama diğer branşlarda belki de faydası olur. Benim tek korktuğum o internet ortamı çok kirli bir ortam ve oradan yararlanıyor.
Olabilir, evet. Hı hı.
Hani sizin konunuzla değil ama benim işte şuram ağrıyor deyip de sen kansersin teşhisini koyabilecek kadar tehlikeli bence internet ortamı.
Kesinlikle. Evet, evet. Aslında oraya girmedik. Güzel bir yere dokundunuz. Bir de değil mi? Diğer tıbbi konular özelinde ya da böyle hayatın diğer alanlarındaki çıktılar var. Burada da evet, beslendiği kaynaklar genellikle zaten önceden biraz merak ve insanda bir duygu, endişe özelinde uyandırıcı içerikler olduğu için böyle bir çıktı sunma gibi bir ihtimal var. Ben şimdi belki biraz konumuz dağılacak ama kendi uygulamalarımdan da yine bir örnek vereyim ChatGPT ile ilgili.
Hı hı.
Bilmiyorum hatırlarsanız izleyicilerimiz için de bir tekrar geriye dönüş şeyi olsun, bir köprüsü kuralım.
Hı hı.
Hani zihnimiz ile ilgili bir programımızda orada şöyle bir şey demiştim.
Hı hı.
Bizim konuşan bir tarafımız var. Hastalarım benim çok aşinadır bu ellerime. Bir konuşan bir tarafımız var. Bir de hani görece daha veri ve evrensel sağduyu, deneyim odaklı ben dediğimiz bir tarafımız var. Şimdi ben insanlar bana hocam ChatGPT kullanalım mı dediklerinde her şeye verdiğim cevabı veriyorum onlara. Diyorum ki ChatGPT kim kullanacak? Bu beyin içerisindeki o ben dediğim veriye dayalı evrensel sağduyuyla işte Can Alparslan mı kullanacak yoksa karanlık zihin mi onunla muhatap olacak?
Çünkü burada görecek kaygılar, obsesyonlar, daha karamsar cümleler var. Eğer ben burayla o örnek verdiğim mani hastasının o mani ile artmış özgüvenli cümleleri gibi ben burayla yapay zeka ile muhatap olursam buraya özgü cevaplar verecek. <laughs> Mesela bir örnek verelim. Bir kaygı, kanser dediniz. Örneğin hekime gittik bu cepte ve hekim bizde bir şey olmadığını söyledi. Ama bizim o anki doğamız ya da ruhsal durumumuz etkisi altında konuşan tarafımız bize sürekli oranda da bir şey olabilir. Bak buranda da şöyle bir ağrı var, burada da bir belirti var gibi cümleler sarf ediyor. Bu dediğim gibi hani bakınız o bölüm <laughs> diyelim çünkü oraya çok girmeyelim, daha da uzayacak. Şimdi görece ben dediğim, Can Alparslan dediğim tarafın referansı o hekimin muayenesi. Burasının bildiği, baktığı yerden herhangi bir şey olmadığını söylüyoruz değil mi? Ama bu konuşan tarafımız. Şimdi ben ChatGPT ile burayla muhatap olursam alacağım cevaplar farklı. Ben işte atıyorum 38 yaşındayım, hekime gittim, şu belirtimin kanser olmayacağını söyledi. Ne önerirsin dediğinde vereceği cevaplar farklı. Ben 38 yaşındayım, şuramda böyle bir ağrı var, kanser olduğunu düşünüyorum konuşan tarafım. O zaman vereceği cevap ayrı. Sadece ruhsal sağlık ve o destekin yürütülmesi değil, bir tür bedensel belirti ya da hayatımızdaki kaygı uyandıran diğer olaylar. Burada da aslında bu dediğim hani nasıl uygulama bence makul gibi geliyor. O konuşan tarafımızın baskınlığıyla ChatGPT ile muhatap olmamak lazım. Eğer olursak o az önce söylediğim onun kendi eğilimleri ve öğretilmeleri neticesinde bizi onaylayan, hak verdiğini söyleyen, bizi sakinleştiren cümleler sarf ediyor. O yüzden de bir besleyici tutum olabilir.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Yine vakit çok hızlı geçti. Bir sonraki programda tekrar görüşmek dileğiyle diliyorum.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Aslında ben burada hani kendisine de buradan saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Hocamın şöyle bir sözü var. Belki burası ya da uyar. Beni yetiştiren hocamın. Görece riskli bir ilaç uygulayacağımız bir zaman bize şöyle demişti. Her ilacı yapabilirsiniz ama neden yaptığınızı ve sonuçlarını bilmek kaydıyla. Şimdi kriz dönemlerini dışladığımız durumlar için yapay zekayı iyi ya da kötü gibi kategorik nitelendirmek bence uygun değil. Önemli olan bunu kullanan insanın neden kullandığını ve hangi amaca matuf kullandığını bilmesi gerekiyor. O yüzden yapay zeka bugün ve bundan sonrası için hayatımızda olacaksa bence bunun yerini belirleyen bizim tutumlarımız. Biz burada bir dijital okuryazarlıkla, bir profesyonel denetleme sistemiyle ve tabii bizim dışımızda bu mevcut şirketlerin etik olarak yönetilmesiyle sanırım gelecekteki ruh sağlığı alanında yapay zekanın kullanımı şekillenecek diye düşünüyorum.
Umarım. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.